Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir oyuncaklarımızı göstereceğiz. Arkadaşlar, şimdi bu oyuncaklarımızın adı Blackjack. Çünkü onu bastırırken arkadaşlar normale dönüyor. Şimdi örümcek adam. Şimdi birazdan bekleyin. Şöyle böyle arkadaşlar koyalım. Eskileri tam orada. Şu düzgün kalsın. Hadi. Arkadaşlar, örümcek adam geldi. Aa, anneanne bak. İniyor. Arkadaşlar, öyle kalmış. Oha. Anneanne, örümcek adamı gördün mü oyuncağı?
Gördüm.
Arkadaşlar. Gördünüz mü? Arkadaşlar, bu niye oynuyor? Arkadaşlar niye? Arkadaşlar, düşecek mi? Ben tutayım. Anneanne oradan çekerken oldu. Like and abone olun. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayalım. Hadi. Hadi görüşürüz. Oyuncaklar yeni. Onu Elma Park kafeden yiyeceğiz ama onu oraya koyacağız arkadaşlar. Arkadaşlar onu çok acı. Hadi koyuyorum arkadaşlar. Görüşürüz.